Bugün Monster Gang oynuyoruz. Bu oyunu çok seviyorum ben arkadaşlar. Ben şu anda on ikinci leveldeyim. Şimdi arkadaşlar skin var. Böyle kıyafet, kahraman var, böyle şeyler var. Renk var. Futbolcu var, monster var. Halloween'de hatta şeyler var. Squid Game, La Casa de Papel. Bu ne? Bu kim ya? Bu kim acaba? Hiç tanımıyorum. Şu böyle arkadaşlar. Böyle gidiyorsunuz, dövüşüyorsunuz. Birini alıp arkadaşlar atıyorsunuz bir yere. Yani mesela ya bu şeyde oynuyorsanız buradan şimdi bakın ben şu ölecek bak şimdi. Bak şimdi. Hoppa. Bakın şimdi ölüyorlar. Bak öldürdüm. Böyle arkadaşlar oyun. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, zili çalmayı unutmayın ve başlıyoruz. Ben şu anda şuradayım. Cidden mi? No thanks. Ya of ya. Özel şey çıkmadı özel. Şimdi arkadaşlar silah değiştirme var. Bakın şöyle şey var. Böyle tren var arkadaşlar. Bayıltıp onları atıyorsunuz. Böyle ölüyorlar. Şuradan şey oluyor mu? Yok. O zaman kapet gibi olur. Hadi bakalım. Hayır. Hayır. Bayılıyorum. Hop. Bay bay. Tren raylarına düştü. Oy da buraya koydu. Geldim. Aa, kafam. Gel lan buraya mavili. Ugi bugiye benzeyen. Seni slime yerine mi atsam yoksa tren yayında ezil ya. Hayır ezildi. Hayır yazık oldu. Gelin lan buraya siyahlı ve mavili. Şimdi sizin ağzınıza sıçtım. İkisi de böyle öldü. Mavili, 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 mavili. Hayır yazık oldu. E bitmedi mi oyun? Ha siyahlı bir de Allah. Bak bu.
Hem kendim öldüm hem de neyse hiç açmayalım o konuyu. Yes lan bana. Hadi bakalım öbür tura geçelim. Oyun arkadaşlar like atın lütfen. Durun. Şimdi şurada. Şunu alalım. Tong tong pong pong. Bakın arkadaşlar böyle ölüyorlar. Hayır. Onunla beraber kendim öldüm. Hadi bakalım. Daha üç dakika mı olmuş ya? Hadi başlayalım. Ya çok kötü lan bu. Arkadaşlar böyle bir tur çıkarsa onu bayıltıp bunun altına atmaya çalışıyorsunuz. Mesela bakın şu abimiz attı, eziliyorlar böyle. Abi mi? Ne desem? O no başı ne atıyorsunuz ve eziliyorlar. Öl lan. <laughs> Adam onunla oynuyorlar. Ay yazık sana. Oh. Tong tong. Tong. Ama artık birilerinin yes. Oo, çok iyiyim be. Ev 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 açılsın arkadaşlar. Bu arada on, on dördüncü leveli geçince ev açılıyor arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Ya burası en sevdiğim yer. Siz buraya gelirseniz arkadaşlar ön üstte durmanız yeter, hepsi ölüyor. Bak. Hiçbir şey yapmadım ve hepsi öldü lan. Ne kadar iyiyim bu oyunda. on milyon elli altınım oldu. Ev açıldı Allah'a şükür ya. İlk eve gidelim bir.
Evimiz nerede? Heh, Rom. Rom yazıyor. Ona gidin. Burada mağazadan bir şeyler alabiliyorsunuz. Bu bizim dövüş şeyimiz. Tonk tonk. Çok. Pot. Çat pot. Aa, parçalandı. Niye parçaladın? Mağazaya gidiyoruz. Buradan şeyler var, alabiliyoruz. Benim tam üç yüzüm var ya, ben bunu harcayamayacağım. Çok güzel şeyler var. Bu ne? Karaoke mi? Oo. Şu bilgisayar şeyini almalıyım. Kaç bu? on bin beş yüz. Biz bir şunu alalım. Lan onu almasaydım. Nerede bizim o şeyimiz? Aa, direkt beni buraya attı. Neyse. Başla. Ay, burayı en sevmediğim yer. Bura hareket ediyor. Hayır sakın. Ay. Oh ya. Hadi bakalım. Tok tok. Sonks. Ponks. Wee. Anne. Lan o nasıl öldü? Yazık oldu ya. Oy abi bura çok güzel. on beşinci leveli bitirmem lazım. Kevin İngiltere'den. Hadi bakalım. Uuu, en sevdiğim yer. Tok tok tok. Miu. Tok tok tok. Ayar ayar. Yardım. Oh. Allah şükür. Dövüş dövüş dövüş. Oğlum burası çok kötü lan. Ş- şunu bir alayım ben. Şunları bir öldüreyim ben.
Oha, gölgelerini gördünüz mü? Biri gitti ya aslında. Hayır arkadaş. Ya oğlum bu nasıl şeydi ya? Allah Allah. No'ya basınca n, n oluyor. Allah aşkına. Bunun devamını istiyorsanız arkadaşlar bir on bin like bekliyoruz. bin like. Hadi bakalım. Bura nasıldı ben unuttum. Oraya geçiyor. Ya arkadaş. Takip etmeyeceğim. Buraya biri geliyor zaten. Tong tong. Gelin lan yiyorsa. Korda bre. Oh. Hayır. Bura çok kötü. Yes. Biri gitti. Kaldı iki. Bunlar böyle oynuyor oynuyor. <laughs> Çok güzel oynuyorum ya ben bu oyunu. Bak bak. Öldü. Aferin bana. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, zili çalmayı unutmayın lütfen. Yo, u win değil mi o? Niye won? Winner is. Hadi bakalım. Bak, ben de şöyle bir atayım ya. Dur ben de oraya gideceğim. Ah ölemedi. Hadi inşallah beni şuraya atar. Hayır, hayır. Öldüm. <laughs> Dın dın. Aa, you lost.
Ya keşke Squid Game olabilse. Ama burada Mommy Long Legs'i parçalıyor. Aa, Mommy Long Legs de burada. Gel la buraya Mamili. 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 Mamili gel buraya. Mamili. Oy. Mamili. Mamili. Mami'yi parçalayacağız artık. Bırak lan Mami'mi. Gel Mami. Gel. Mami. Tong tong. Ya Mami'yi ben öldüreyim. Bilek. Onu öldüreceğim. Gel lan buraya. Ya yanlış. Hadi öl. Gördünüz mü? Sıkışıp ölüyor. Nerede bu ya? Allah. Gel sen ya. Doink. Lan ben de gittim. Neyse. Hadi bakalım. Bir tur daha. Hangisi çapraz seçeceğim? Ya. Bir skin'e girek. Ya giremedik. Bir ölmem lazım. Neyse o onu öldürmeyin. Şöyle kimseyi öldürmeden geçeyim mi burayı? Kimseyi öldürmeden. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel öyle bildik. Yes, yüz elli oldu. Skinden bir şeyler alacağım. Oo.
Şu güzel. Bu da güzel. Bunu aldım. Ekip. O çok güzel oldum lan. Hayda bara. Gitme. Gitti. Tepe göz gitti. Tahmin edeyim şu değil mi? Evet o. Gel lan buraya şövalye. Sen kime meydan? Oh. Hayır hayır hayır. Skin değiştireceğim ben. Polis oluyorum. Oo. Vay. Ondan sonra polis mi olayım, ne olayım? Lan. Videoyu bitireyim arkadaşlar. on altı dakika gitmiş. Hepinize bay bay. Soydan Games izlemeye devam edin ve hepinize hoşça kalın.